Evet, evet,
Dur bir dakika, şimdi çark mı çeviriyoruz?
Evet.
Benim çevirmem lazım ama. Kayıt bende.
Evet, o yüzden Discord'da ekran açman lazım.
Evet.
Bu yapsak.
Şimdi başta kim için çekiyorum? Gönüllü birisi var mı?
Oğlum.
Benim için
Ben.
Bazılarını çek, bazılarını çek, bazılarını değiştir.
Ba bazılarını çek.
Ne yapıyor?
Abi ama.
Bunlar ne oğlum? Kükürt ne? <laughs> Kükürt ne?
Kürt bilim adamlarının bulduğu ilk elemente ne denir?
Kükürt. Sustun düşen ağlamazcasına lale. Neden onca lafla geldin kulağıma varıverdin ölüm beni kıldın iki bacağımdan.
Tamam Mehmet için.
Hayır kanka, flash atan değil.
Mehmet
Şimdi burada ne çıkarsa onu oynayacağız, tamam mı?
Kanka Mehmet için.
Tamam.
Tamam, Mehmet için çekiyorum.
Tamam, Mehmet
Boktan bir karakter gelsin de.
Hadi inşallah.
Ya.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım derirdim.
Ya hiç oynayamadım, çar geldi bir de ya.
Al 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 al.
Sen hangisini oynuyorsun ki oğlum? Boşver.
Unutma bak, Brimstone.
Oğlum birim dışında hepsini oynarım da yani.
Kendime çevirdim.
Aynen,
Kendime çevirdim.
Ne?
Tamam. Aa! Zaten beyinimdi. Bir, bir dakika, bir iç. Evet doğru.
Kim için çeviriyorsun şimdi?
Evet.
Ee, Eyüpcan abi için.
Kimden yankı
Hadi inşallah.
Unutmayın.
Abi yayın sesi.
Aa Jet.
Aa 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 aa.
Onur. Reyna dışında herkes olabilir.
Eyüpcan abi jet alıyorsun bu arada, haberin olsun.
Ne onlar?
Olur, olur.
Kim? Enes kaldı değil mi?
Onur, aç.
Evet.
Enes. Seni seçtim Pikachu.
Sayfa.
Ne geldi?
Ast Aa, Astra oynuyordu zaten bu çocuk.
Astra
Tamam, sıkıntı yok. Hadi beyler gidiyoruz. Şimdi başlıyoruz. Ee, herkes e, karakterini unutmasın.
Unuttum
Ben unuttum çünkü.
Ben unuttum. <laughs> Ben unuttum, ben
Ben unutmadım lan. Brimstone alacaksın.
Tamam, Mehmet, seninki Brimstone.
Bir, Brimstone alacaksın.
İbrahim'inki Breach. Onur'unki Neon. Bu e, Bağıran abi.
Reyna, Reyna, Reyna.
Ba
Amına kodumu yerine.
Jet jet.
Bu arada
Eyüpcan abi jet.
Ben de Astra alıyorum kardeşim.
Ezberlemiş şerefsiz.
Neredeyse hepimizin main'i geldi ya. Mehmet'in main'i olmasa da olur.
Bana giren girdi ama ben anlamadım ki. on beş kill devam edeceğim.
Tamam, sen- Oğlum sen sen zaten sağır ve kolsuz değil misin?
Size bir girerim.
Hayır.
Hala kolsuzsun sen.
Sen beni karıştırdın evet. Ben sağırım sadece.
Kolsuz değil misin?
Tam bir tanesini tutturmuşum oğlum.
Oo. Ananı sikeyim.
Seç abi Jet'ini.
Enes Astra'nı seç. Astra'nı seç, beni deli etme.
Olmaz mı?
Lan ne oldu grafikler?
Jet seçeceksin abi, jet.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bu kim?
Yemin ederim.
Abi jet abi, abi jet abi, jet abi. Jet'e install'a katacaksın abi.
Jet mi?
Abi.
Onur.
Abi jet'e install'a katacaksın abi.
İnstall'a.
Abi jet diyorum sana.
Enes oğlum bir kere şöyle sunu ya. Zaten bilgisayar kasıyor. Al.
Neyse bozuldu. Eyüpcan abi yüzünden hep.
Eyüpcan abi bilgisayar çöktü.
Oğlum adama ne oldu?
Eyüpcan abi
Kanka adam Jet'le şey arasında git gel yapınca bilgisayar kastı büyük ihtimalle.
Bir dakika.
Mehmet yine düştü.
Büyük ihtimalle.
Bir dakika. Oynuyordum da biraz bir şeyler düşürdüm. Sınıfı düşüneyim dedim, onu da boy ettiler amına koyayım.
Oyun attı amına koyayım.
Allah Allah.
Boş ver abi.
Şimdi basatsa ceza yedim. iki dakika, evet üç dakika.
Bir dakika.
Basat basat. Hadi yeri çekiniz. <laughs>
Yok abi.
Ben
Eyüpcan abi senin ekran
Abi.
kanka.
kartı çalışıyor mu?
Abi yeni çekiliş mi?
Ha?
Aha.
Yo. Ne yeni çekişi?
Evet evet.
Oğlum ne gerek var? Giremedik zaten. Yine bilgisayarı Minecraft ekrana döndüreceksiniz. <laughs> Allah Allah. Kanka sana yemin ederim bir işin yüzü geldi ekrana. Baktım korktum, jumpscare etkisi yarattı bende.
Onur sen gelmedin ya, çok güzel şeyler kaçırdın lan.
Yo, iki kütle iki küt yan yana dursa ne olur biliyor musun?
Ne oldu?
Kanka kitapta
Ne olur biliyor musun?
ne olur abi?
Kimin kimin asileti kimi sikerse.
Tamam abi.
Onların iki şey yapar.
Anladın?
Onlar iki yapar.
Sıkıntı yok abi.
Abi yalnız öyle bir şey yok. Eğer Kürt dediğin kavram e, Türklere karşıysa P K K oluşturur. <laughs> İki Kürt yan yana geldiğinde.
Hayır siz dediniz ya bir tane Kürt diye. Kürt dedin ya.
Onur.
Tamam sen de dedin ya.
Onur.
İki Kürt.
Onur.
Söyle.
Ee, Kürtlerin maksimum kullanacağı iPhone neydi?
Ya kardeşim bir şey diyeceğim.
iPhone on, iPhone yedi Plus.
Ya bir şey diyeceğim. Ben ben niye bir
Artık on bir.
on bir mi? <laughs>
arkadaşlar ben niye video <laughs> videoya geçtiğimde direkt içeri alınacağımız şeyler başlıyor? <laughs> Allah Allah.
Oğlum ben de videodayım.
Bunu.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyor.
Kanka bak, hoca da şey yapıyoruz tamam mı? Nefsinizi köreltecek şeyleri sayın falan diyor. Mesela
Eşek.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yeter.
keleş mi? Keleş işlemedim ki oğlum.
Keleş demedi mi?
Keleş keleş çektim.
Onur'un aklına keleş geliyor direkt, kusura bakma.
Oha!
İbrahim ikimiz de malız kanka.
Onu biliyorum zaten, onu söylemene gerek yok.
Hadi hadi hadi.
Bu bu, bu
Yerde.
Smoke'u kim attı buraya? Hangi salak attı oraya?
Abi karşıda da karşıda da şey.
Abi,
Lan karşıda biri
var ya abi.
Yardım.
Bizde bir tane Brimstone var ya abi.
Sakat bir dilim tutam var abi bizde, o yaptı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya iki taraflı gelmiş şerefsizler.
Hadi. Hadi Efcan abi hadi alamazsın.
Bak, bak, zortluyor.
Güveniyorum, güvenemiyorum sana.
Zortluyor, iyi izle. Oy!
Sen o taramaktan sonra sen
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir
Abi havadayken sıkma abi.
Duvarla V S nasıldı beyler?
Abi dur sakin ol.
Kafayı deldi o.
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri yok?
Değil.
Gözden uzak.
Ya smoke'layın girelim. İki tane smoker'ımız var, giremiyoruz sayda ya.
Smokladım oğlum. Smokladım zaten.
Orada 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 orada. Orada.
Benim kör kör bana kafa vurdu.
Kanka.
Spike A'da düştü.
Oy.
Herkes çok sakin oynuyor oyunu. Ben de.
Spike yerinde. Kuvvet işareti.
Efcan abi öleceksin ki orada.
Amına vururum seninle. Ağasını atma, o ağasına vereyim.
Oğlum. Efcan abi öleceksin ki orada dedim. Rene çıktı one tap attı oğlum.
O ağası pezevenk.
Allah abi Allah. Bak İbrahim de ölecek abi.
Yok ya vurur o. Ama onu yemeseydin iyiydi.
Yemedi ki kanka.
Aman.
Alamaz onu.
İleri gördüm.
Alır mı? Alıyor ya.
Alır kanka, rahat alırım de. Birazcık daha yalasaydın. Belki Bak aynen.
Bir saniye, ee, bir saniye.
Azıcık bir şey daha yalaman lazım.
Tek yedi, yapacak bir şey yok. Atıyoruz işte smoke.
Bok gibi smoke oynuyor.
Ya biz ne yapalım? Biz yere smoke yok yani, ben oynayamıyorum dedim.
Oğlum smoke atıyorum ben zaten önlerine.
Enes oynuyor, ben yapamıyorum.
Enes de oynamıyor. Smoke'a bak. Önümüze atmış.
Şey alsana oraya ya.
Oğlum onu şimdi attım. Daha yeni attım o smoke'u.
Şey at oraya, şey at, şey at.
Abi İbrahim'in körler mükemmel, boş ver.
Kendine at, kendine, kendine, kendine at. Adama kick verme şeref.
Tamam. Tamam.
Hadi hızlı girip kuralım ya.
Ya oğlum.
Kanka giremem ki hızlı.
Geldi ama.
Şey var. Slow var şu anda.
Arkadan.
Ağzını.
Av başladı. B'de düşman görüldü. Yara geber. Çık çık. Ultim hazır.
Oradan koş, C'ye dön.
Aga kur kur kur.
Diyeceğim de iki kişiymişsiniz ha. Kur kur kur.
Bir düşman kaldı.
O ikisi burada. Birini aldım.
Helal.
Helal.
Benim oyun donuyor ha, bayağı donuyor.
Benim de bir kere dondu.
Bende de öyle oluyor. Hem kayıtta.
Bende herhangi bir sorun yok.
Benim F P S niye? Ananı sikeyim, benim F P S'e bak lan.
Alışır ama herhalde.
Böyle.
Girelim, hızlı girelim.
Görüş kısıtlanıyor.
Site dolu olabilir, dikkat.
Yukarıya smoke attım ama doğru attım herhalde. Ha vallahi doğru atmışım.
Doğru doğru.
Şuraya dikkat.
Nereye?
Burada, buradalar.
Birim sen de smoke'la kanka, smoke kalkınca.
A'da düşman görüldü.
Aynen. Orayı smoke'la kanka. Neyse. Ananı satayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben yeniden basatabilirim ya bilgisayarı.
Başlat abi, çok bir işine yaramayabilir.
Kullanamıyorum ya. <laughs> Kullanabiliyormuş gibi bir de basıyorum.
Oğlum, Orada reload atmasaydın alırdım biliyor musun?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Biliyorum. Tamam sen ol.
Ha, indi.
Ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor.
Girin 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 girin.
Ben kutu arkası bekleyeceğim. Eğer buradan gelirlerse vururum. Tabi görmezlerse.
Öleceğim.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Eyüpcan abi sen de oradan burayı kes abi. Dikkat et ama oradan da oradan Geliyorlar.
Allah geldi. Burada.
Aldım ben onu.
Burada yok gibi abi.
Bir de şurada var bir.
Yok.
Tamam bir geldiler. Smoke'un arka geri girmiş sayda.
Eyüpcan abi yarım saattir sen oradasın ve bana piklemiyor musun?
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Yapma!
Abi yapma!
Hadi.
Ya.
Tamam, tamam,
Yetişti yetişti yetişti.
Çözemez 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 çözemez
Yetişti.
Çözemeyecek, çözemeyecek. Yarıya kadar çözemedi o.
Tamam oğlum, çözdü anladık. Niye kırk kere söylüyorsunuz? İki kişi bir de bir kişi de değil. kırk kere çözemez diyorlar ya.
Ha,
Eyüpcan abinin bilgisayar patladı.
Lütfen ölmeyin.
Benimki de patlayacak gibi sanki de bilmiyorum. Ya videoda kasılıyor mudur bilmiyorum ama bakacağız.
Bakacağız sonuca.
Eyüpcan abi öldü.
Kaç.
Hayır kaçma, oraya kaçma, midden gelen var.
Fark
Hızlıca alıp girmemiz lazım beyler, niye bekliyorsunuz?
Oğlum elinizde vandal var, kessenize de.
Mala bekliyor bu. yüz yirmi vurdum adama ya.
Nerede oğlum bu?
Pembe vandal var, pembeyi al.
Oğlum. Spike kuracağım. Spike kuracağım.
Oy. What the? Oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz seksen beş yedi nasıl ölmüyor? Oğlum yüz seksen beşi niye
Heyecan vermiş.
Ben onu hiç vurmadım ki.
Anne!
Heyecan vermiş.
O patlatıyorum sesi şimdi geliyor. Allah.
Artık gücünüz yok.
Yok var ki var ki var ki.
Yok yok.
Ben almadım.
Son otuz saniye.
Ben almadım.
Şuraya kuracağım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ananı-
Kanka geliyorlar sana böyle.
Günaydın galiba.
Kanka tek kişi kalmış. Bunlar da Allahsız kitapsız gibi, tövbe estağfurullah.
Ne gibi mi?
Allah'ım yarabbim.
Oğlum onu unutmayacağım İbrahim.
Kanka unutma, ne yapayım?
Allah Allah.
Buradan geliyor ya. Buradan gel gelme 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 gelme.
Ne geldi? Benimle uğraşmayın.
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
Ya nerede bu şey Eyüpcan abi ya? <laughs> Sıfır leş almış.
A F K
A F K'yı da geçememiş. Mehmet A F K'yı da geçememişsin Mehmet.
Hocam ben ben söyledim oynayamıyorum diye dedim ben.
Kardeşim oynayamamanla alakası yok. Skill kullanmasan bile normal bir şekilde adamları vurabileceğini düşünüyorum
Efendim?
Ya vuramıyorum, vuramıyorum. Görmedim mi Reyna'yı?
Kanka Rainbow gel, Rainbow gel oynayalım bak.
Görmedim mi?
Senden iyi oynarız biz. Ben bir abi gidiyorum ben cover'dayım.
Dikkat.
Oğlum burada birisi var.
Bak.
Ben buraya flash atacağım da birisi var burada.
Hadi hadi hadi.
Kimse de gidecek.
Merhaba.
Dur şu an ilerlemiyorum.
Duman atıyorum.
Oradan baskılayayım biraz, ben buradan baskılayacağım.
Arkaya dikkat etsen Enes. Tam dediğim yerde.
Onur kırk kere aç ama, tamam mı? kırk kere aç, adamlar görsün beni burada olduğumu.
Valla Enes'e Enes'e o kadar güzel bilgisayarla çok kötü oynuyorlar ya.
Allah'ım ben malım. Ge Geri zekalıyım ben ya.
Abi sen bir de bana baksana.
Eyüpcan abi.
Yemeğe gelemem. Hadi gidelim.
Ben kaçar.
Patlamada ağır mı yaralandım diye düşünüyorum.
Ben kaçar.
Oyun tutturuyor beni. Yeni güncellemeyle bayağı oyunum kasıyor, niye ya?
Abi benim F P S
Ama bu güncelleme ne, ben anlamadım. Bir şeyler yapmışlar. Ma- bu
Bir şey diyeceğim, mağaza kısmında bir şey var. Sanki şu skill'leri falan inceltmişler gibi kutucukları falan.
Evet bir değişik yani. bir Değişik bir <laughs> farklılık var.
Evet, evet. Bir şeyler var.
Ben kaçar.
Ya da bir silah mı eksilmiş, ne olmuş, ne olmuş anlamadım ki.
Ama ne olduğunu anlamadım.
Hadi hadi hadi.
Bu arada bana ultimi at dediğiniz yere atayım ben de şimdi mal gibi atamadım bildiğiniz.
Bu araya bu arada arkaya dikkat. Bu araya ne? Evet, arkadan da gelen olacak. Ee, neyse.
Ne gel?
Hadi bakalım.
O nasıl smoke Allah için?
Taktım onu.
O nasıl smoke?
Kanka kuracaksın ama o seni vuracak. Dedim.
Yapacak bir şey yok. Gelin sayda siz de oğlum. Eyüpcan abi ne yapıyorsun orada?
Ama arkada duruyor Eyüpcan abi baksana.
Abi gir. Abi gir.
Abi Ayakta kalan son öncüsün.
Abi ejderin var bir de.
Değil. Devam.
Abi entry değil misin abi? Allah Allah.
Bu karakteri ne yapacağını bilmiyorum amına koyayım.
Abi, abi sayda gireceksin. Arkada durmayacaksın. Beş atacaksın gireceksin.
Yetenekini kullanamıyorum, kullanamıyorum.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Abi yetenekleri kullanmana gerek yok. Sen önde oynayacaksın sadece. Önde oynayıp adam vuracaksın. Yapacağın şey
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Oyun zaten.
Öyle yapmıyorsun. Adam girmiş sayda kurmuş.
Oğlum. iki bin yetmiş ekran kartı var hele bana laf atıyor bu da ya.
Abi yok o bende yok. O olsa keşke ama yok.
Ben kaçar.
Sende ne var lan?
bin altı yüz elli var abi.
bin yedi yüz oynuyorum lan ben.
Abi çok fark etmiyor, altı yüz fark ediyor ama sen bilirsin.
Bir fark yok arada ama.
Yani
hadi hızlı girelim arkadaşlar hadi. Basalım girelim.
Beş, beş, beş.
Girin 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 girin. Ya ağzına sıçayım. Jet burada, jet burada. Hiç fark etmez.
Ya gene giren bana girdi.
Girin dedim, ulti bastım. Sizin ben.
O ultiyi ben de yedim. Karşı da ulti attı. Yo sen atmışsın lan onu bir de.
Ben attım oğlum.
Atacağın ultiye sokayım o zaman. Bizi şey yaptın.
Geldi. Abi sakin sakin.
Yapacağın şey bu ya. Oh be.
Abi ajanı bilmiyorsun da yani önüne de böyle pat diye çıkmazsın adamın ya.
Oğlum
Valla bu videonun adı ne biliyor musun?
Ya?
Bu videonun adı ne biliyor musun? beş otistik.
Ben kaçar.
Aynen.
Oğlum lan bunu yayınla, bunu yayınla. Bunu
Hayır oğlum yayınlanacak artık.
oğlum, Birisi hala.
Mehmet sende ne var lan?
E-
Kartı?
bin altı yüz elli var abi.
Ne?
Efendim?
bin altı yüz elli var, bin altı yüz elli.
bin altı yüz elli ne amına, öyle bir ekran kartı mı var ya?
G T X bin altı yüz elli işte abi ne ya?
bin altı yüz oluyor yani. bin altı yüz.
Abi Irak'tan getirmiş ekran kartı.
Ya senin ben kafanı seveyim abi, tamam mı? Ya
gene benden iyi ekran kartı. Gene sıfır
evet, senden iyi. Sen sana koymuşum ekran kartını, tamam mı?
Gene, gene bak gel senin belanı ha. Soru kadar. Ne oldu bu?
Tamam tamam git git git. Tek
Abi sakin ol, ne yere sıkıyorsun ya?
Bana sıkıyor bana.
Boş. Sage orada, dikkat.
Dolduruyorum. Arkaya bakın.
Dolduruyorum.
Orayı
Oros.
Gir.
Smokladım kanka.
Delireceğim.
Dikkat.
Abi yanlış yere atacaktım.
Alın size.
Siz orada kalın.
Arka dikkat.
Görüş kapanıyor.
Tamam. Infoyu aldınız.
Lazım olur.
Arkaya bak.
Pompalıyor beni, pompalıyor beni.
Eşeğim mi indi? Pompala.
Yok arka yok arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi sekiz yedi ölmüyor. Onur o yüz yirmi sekiz yedi.
Adama bak, adamın oyunu çok iyi gene.
Yemiş de ben
Ya abi sen adama niye laf atıyorsun ki? Beraber takım olsak, şey yapsak güzel olacak.
İyi. Kim? Bilmediğim karakterde altmış F P S'te nasıl oynamayı bekliyorsun?
Taraf değiştirmeden önce son
Ya abi ekran kartım var ya.
Ben kaçar.
altmış F P S alıyorum lan.
Olur adam.
Evet, tamam, savunmada düzelteceğiz. Savunmada düzelteceğiz arkadaşlar. Savunmada düzelteceğiz.
Evet evet kesinlikle.
altmış ayarında ekran kartım.
Savunmada bak iki tane smoke'umuz var. İnşallah
sen o smoke'tan bir tanesine güvenme. Sıfır kill'i var o smoke'un.
Senin sıfır kill'in var. Enes yine iyi oynuyor.
Hadi hadi hadi.
Tamam Enes'e laf etmiyorum zaten. Ben kendime laf ediyorum.
Evet biz de sana laf ediyoruz.
B'ye girin. B'ye girin. B'ye girin.
Tamam işte o yüzden
Smoke'ları B'ye attım. B'ye
Lan B'ye girin adam.
Bana ne?
Bana ne, ben öleceğim.
Ölümde be yallah.
Ya smoke'ları B'ye attım diyeceğine desene biz B'ye gireceğiz diye.
Biz B'ye gireceğiz ne oğlum? Sanki istek mi?
Oğlum maç başlıyor ondan sonra cevap veriyor.
Tamam oğlum yarım saattir B'ye girin diyor.
Aynen girdik bak B'ye şu an.
Gir B'ye.
Girme, çık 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 çık.
Ha, de geldi.
Onu satayım.
Ooo, <laughs> hepsi
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Adamlar ağzımıza sıçıyor bu arada.
Taraf değiştiriliyor.
Savunmada-
Adamların bana attığı pikleri görsen göreceksin ama.
Savunmada alacağız, alacağız.
Göreceksin zaten, doğru, attım sana.
Beyler A sorunu gösteriyor bende. Ben her an gidebilirim.
Bende A sorunu, istemsiz sorunu hepsi gösteriyor amına.
Ne alaka oğlum, onu bende de gösteriyor.
Abi benim eski bilgisayarda gözüküyor Eso ya.
Bütün yardımcı şeyler var, parçalar.
Tamam. Sabahtan da onlar gösteriyor.
Mehmet benim yirmi beş F P S zamanlarını hatırlıyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Bu kadar ağlıyor muydum?
Onur işte.
Ben kaçar.
Ha?
Ben bu kadar ağlıyor muydum?
Hayır ve sen daha iyi oynuyordun.
Mehmet sen benim hiç oynamadığım zamanları biliyor musun?
Amına koydum ben sana kötü mü oynarım? Aptal herif. Hep keyfi ben oluyorum lan zaten. Salak.
Abi tam
sıfıra on iki gidiyor hala ya.
Abi ben dedim başta bak. Ben bu karakter-
Enes çarpıldı oğlum, Enes çarpıldı.
Allah Allah.
Beyler hepimiz
B mi?
Ya.
B mi oğlum, niye buraya geldiniz o zaman?
Sage döndü. Dönüyor gibiler ama dön-
Mehmet oradan çık Mehmet.
Hadi hadi hadi.
Ben info alıyorum. Ben adam vuramıyorum.
Belli kanka o.
Dolduruyorum.
Leket.
A'da düşman var.
Bakayım. Enes. Geber.
Ya. Oo.
Hadi hadi hadi.
Ben birazdan insanlıktan çıkacağım, dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi. Geberir misin artık?
İnşallah öldürecek.
O dinle Böyle söyleyeyim.
İnşallah ölecek.
Hani bu taraf?
<laughs> Ya hayır ya. Pompalıyla duyuruyorum adam, tam kulaklığa bakarken vurdu ya.
Adam- Adam olmayan yerde nasıl ölüyorsun?
Burası.
Gerçek hayatta şeyi yedi sanki.
Silah var. Spike yerleştirildi.
C.
Oğlum Rainbow'da olsak var ya Eyüpcan abi kesinlikle çıldırır
Ya, ya.
Tamam kanka, tamam aynen Rainbow
Rainbow da bir şey yapamaz bu arada da.
Anladık Rainbow.
Adam daha Valorant'ta bu kadar.
Çıldırır. Kanka Valorant
Ya oğlum arkamı döndüm.
Oo her türlü.
Eyüpcan abi kafayı
Ben bu arada Rainbow da iyi değilim sadece.
Abi ne yapıyorsun? Abi. Abi.
Al. Bir bildiğim var ki öyle bekliyorum.
Abi o piçlerin aynısını ben de yiyorum.
Değil mi?
Abi var mı sakin.
Allah ben
Abi aynı kaderi yaşıyoruz lütfen öyle şeyler demeyelim.
Çekilin yoldan.
Bir bildiğim var ki o da bekliyor değil mi?
Bir düşman kaldı.
Helal lan onu.
Vuracaklar dedi, vurdu ya, vuramadı ya. Ya bitsin şu lanet oyun ya.
Oğlum bunlar A'ya girip niye C'ye kurdular lan?
Son sayı.
Ben de anlamadım ki.
Ben kaçar.
Al şu cacı.
Bizden bir bok olmaz.
Ben şöyle Guardian alayım.
Allah'ım bari bir kill alayım da bitireyim. Sıfır kill'e bitireyim şu lanet oyunu.
<laughs> Keşke bir sıfır kille bitirse de bir dalga geçsem. <laughs> Zaten o iki olmuş, dalga geçilecek zaman.
Bak, bu arada Alsana.
Ben alamıyorum, para yok. Para yok hallederiz.
Yok kanka ben böyle iyiyim. Sen rahatta kal.
Öbürünün
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor lan? Sinirlendi adam. Oy.
Eyüpcan abi aldı.
Çeviriyoruz çeviriyoruz. Çeviriyoruz çeviriyoruz.
Odin Odin.
Hadi bakalım. Sıradaki. Çok yavaş.
Helal be oğlum.
Elektrik akımını bastım adamlara.
Bir düşman kaldı.
Mehmet ne zaman kill düşünüyorsun?
Dükkan abi, sakin.
Dur dur bir dakika.
otuz sekiz, otuz sekiz,
Hadi bir tane.
otuz sekiz.
Sonunda.
Aa!
Tamam.
Ya Rabbi şükür Mehmet.
Vallahi
O da arkası dönükken aldı, yanlışlıkla vurdu.
Ayakta alkışlıyorum.
Hadi hadi hadi.
Enes a- Enes alkışlıyor mu bilmiyorum, emin olamadım.
Neyse. Neyse gene oturayım da değmez.
Enes'i susturdum.
Hızlı.
Yok oğlum şifa şifa.
Birazdan açarım.
Vurdum bir
Uçuyor.
Enes uçtu.
Bir düşman kaldı.
Bu el bende. Lan kur.
A'da düştü.
Oğlum üç kilim var lan. Kendine gel.
Sıkıntı yok.
Lan.
Oo.
Oğlum.
Hadi nerede?
Oh.
Da ağladım.
Allah'a oh.
Saldırıyoruz. Tamam.
dört kill ne ara aldın lan? Helal lan. Götoş.
Bilmiyorum. Aldım bir şeyler.
Oha üç kill oldu.
dört oldu dört.
Oğlum bir roundda üç kill aldın oğlum.
Hadi oğlum çevirmemizin bak bu bir çevirmemizin işareti.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Aynen kanka.
Mehmet git şu kutunun oraya pus, sen yine engellisin ölebilirsin.
Göklerden bir.
Ya adamlar bakıyor oraya ya.
<laughs> Çocuk bakıyor diye ağlıyor.
Oraya bir serseretsene.
Ne yapayım?
Abi orayı sersemletmem hiçbir işe yaramaz. Ama sen senin mi abi?
Nasıl işe
Ya Eyüpcan abi gelince bok yapmıyorlar, bana gelince tek atıyorlar, bu ne ya?
Onun aynısını ben de diyorum sabahtan beri.
Bir düşman kaldı.
Ez.
Abi o da yukarıda.
Düştü.
Ez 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 ez.
Hadi Mehmet Koç beşinci.
Baya yukarıda. İtori.
Sakin bana.
Abi aşağı inmiş olamaz mı yani şimdi?
Ayakta kalan son oyuncu.
İyiyim gitti ya.
Ay, hayır ez yazdım adamlar bir de.
Dur lan adam bela atacak, dur dur.
Ölmeyeyim adama ez yazdım bir de. Allah belamı
Kanka seksen vurmuşum bak. Diğerleri de bir şeyler vurmuştur yani.
Ben vuramadım. Ben
Yalnız infoya gittim ya. Ben bayağı
Onur bana güvenmiyor musun? Niye sıçtık yazıyorsun?
Abi, Benim söylediğim infonun aşağısında çıktı. E evin oraya çekemiyorsan oynama yani.
Oğlum elinde niye bıçak var hala?
Eyvallah. Sana güvenerek gittim daldım adamı.
Korkuyorum.
Abi dibinde dibinde aynı yerde.
Arkandan gelirse.
Yukarıda dedin.
Oradan da olamaz herhalde.
Abi yukarıda tamam, aşağı çekemiyor mu? Aşağı inmiş olamaz mı yani adam benim gördüğüm yukarıda.
Aa, oğlum bir sus ya. kırk kere aynı şeyi söylüyorsunuz.
Takımı sustur ya.
İkisi de aynı şey diyor ama ikisi de aynı şeyden kavga ediyor. Bu nasıl bir
Spike C'de Spike.
Vallahi vallahi.
Abi vallahi susturacağım
Abi önünde Spike.
Saniye.
Neyse önünde Spike.
Susturacağım şimdi ya.
Gibi dolaş.
İbrahim bak benim maymunu sal orada.
Ezip geçelim şunları.
Ben saldım gitti.
Bana bir yağmacı yağmacı bir şeyler atsanız yani. Bir şeyler atsanız bana.
Bunu alsana bana. İbrahim.
Operatör alsam. Operatör oynayacağım ben biraz ya çıksın.
Oğlum operatör ne?
Oğlum,
Sen daha önünü göremiyorsun.
Çekilin yolumdan.
Oğlum yapmayın, sokmayın onları oraya, sokmayın.
Bu ne? Adam- Eyüpcan abi sokmaz kanka. Da Reyna girdi.
Aynen sokmaz.
Aha.
Hadi lan gösterme, yavaş yavaş yap. Yavaş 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 yavaş.
Ultim var. Ultim var.
Dostlarımı yok edemez.
Mehmet ultim var, bas.
Bilmiyorum ki.
At random.
Bas şuraya at. Çıkacak o.
Ananı altmış yedi seç.
Ya tamam bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok yedik.
Değil mi?
Salak herif sen.
dört kişi varmış karşıda.
Saldıranlar kazandı.
Ultiyi nereye atıyorsun sen?
<laughs> Ben, abi şimdi şey dedirtme bana yani.